Hayvanları tanıyalım mı?
Evet.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yarasalar hakkında ilginç bilgiler vereceğim. Yarasalar çoğunlukla baş aşağı asılarak uyuyup dinlenirler. Gece boyu mağaralarında uçarak beslenir ve su içerler. Küçük bir yarasa kolonisi bir yılda bir tonun üzerinde böcek tüketiyor. Kanla beslenen vampir yarasalar kuduz virüsü taşıyorsa size de bulaşabiliyor. Kanla beslenen vampir yarasalar geyik, at, sığır gibi yabani memelilerin kanıyla beslenir. İnsanları ise nadir olarak ısırırlar. Vampir yarasalar insanlardan birini ısırırsa ertesi gece beslenmek için yine aynı kişiye gider. Araştırmacılar yarasaların nefes yoluyla insanları ayırt edebildiklerini söylüyorlar. Yarasalar aslında kan emmek yerine dilleriyle kanı yalayarak içerler. Bir gece için 2 çay kaşığı kadar kan yeterlidir. Sanılanın aksine yarasalar kör değil. Hatta birçok yarasa çok iyi görüş yeteneğine sahiplerdir. Yankıya göre yön belirleme yetenekleri de bulunuyor. Ağız ya da burun yoluyla ultrasonik çığlıkları bir dizi yayarlar ve bu yankılar ile beslenileri olan böcekleri bir şekilde bulurlar. Çoğu yarasa yılda sadece bir yavru verir. Annelerin bebeklerini tanıması hem sesi ve ultrasonik seslerle olur. Çince'de fu yarasa anlamına gelirken aynı zamanda mutluluk anlamı taşıyor. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olun ve like atın.